Sabah yaparım ama şimdi değil.
Ütü mü yapacağım? Ama ütüleme.
Aa, ben ütü sinir oluyorum.
Niye?
Öyle. Hele.
Ben hiçbir şey ütülemem artık.
Ay hele o nevresimleri ütülemezsem hiç yıkama daha iyi. Buruşuk koydun mu?
Niye? O da bir havalı.
Çok çabuk. Ay şey veriyor. Ütüsü oldu mu yıkamadığın belli o kırış kırış. Ay. Şimdi bak yorganımı bayram için sökemedim, üşendim. Şimdi onu sökerim, yarın sabah yıkarım. Güzel ütülerim, takarım. Düğmeli benim bu yorganım. Çok kolay.
Hı. İyi. İyi anacığım.
İyi annem.
Öpüyorum.
Ben de öpüyorum.
Hadi görüşürüz. Bir şey olursa...
Sen ne zaman yıkandın? Arife mi? Ha Arife.
Olur mu anne? Ay üç gündür kok...
Ben dün işte Esralar gelecek bilmem ne diye yıkanamadım.
Aa, ben dün şey iki kere sahneye çıkmışım.
Terledin.
Herhalde.
Doğru.
Aa, iyi. Bitlenelim.
Ama sanki boş İstanbul hala.
Öyle. Bayağı trafik var anne. İyi hadi alayım köfteleri möfteleri gideyim.
Tamam.
Hadi öpüyorum.
Nasıl keyfiniz göre.
Sen de duşa gir.
Ben de giderim.
Anca.
Aman ben yirmi dakika.
Çok trafiğe kalmadan gittiğim zaman iyi oluyor.
Tabii.
İyi. Kızım. Kızım var mı bir isteğin?
Mamanı da ye de, mamanı ye de.
Mamanı ye, mamanı ye. Kuzum, gel bir öpücük ver, gel bir öpücük ver.
Bak Aydın bunda da hafif kızıllık. Bu, bu kaç numara?
Sekiz.